Adamın biri fakir imiş. Azrail Aleyhisselam gelmiş. Hikaye bu ya. Azrail Aleyhisselam bir de 7. kat semadan ayrılmaz. Onun yeri orada sabittir. Azrail Aleyhisselam o fakire gelmiş. Demiş ki, bak ben sana bir şey öğreteceğim. Eğer adamın başucunda duruyorsan o ölecek. Ayak ucunda görürsen temsili olarak o yaşayacak. Ona göre dua edersin. Başucunda görürsen hazırlık yapın dersin. Tamam tamam. Başladı okumaya. Şimdi adam hastalar geliyor okuyor. Bakıyor ayak ucunda. Buna bir şey olmaz Allah'ın izniyle diyor falan. Adam iyileşiyor. Allah ne hoca ya falan. Başucunda görüyor. Ha diyor bunda nasihatinizi vasiyetinizi yapın. Bu gidici falan. Adam ölüyor. Allah ne büyük hoca. 3-5 sene geçiyor. Tabii sıra kendisine geliyor. Rahatsızlanıyor. Yatağa 4 tane de oğlu var. Yatağa yatıyor. Bir bakıyor ki Azrail Aleyhisselam başucunda. Yani gidiyor. Uşaklar çabuk gelin. Ne oldu baba? Yatağa çevirin. <laughs> Azrail Aleyhisselam burada ya. Yatak dönünce ne olacak? Ayak ucunda kalacak. Çevirin yatağı. Çeviriyor. Yine orada. Allah oğlum çevir. <laughs> Fayda yok. Azrail Aleyhisselam diyor ki hadi atlarlara gidiyoruz diyor, hadi hazırlan. Allah son nefeste iman nasip eylesin. Ya.